Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir güneş var. Gerçekten çok güzel, böyle yakıcı bir, neredeyse harika bir güneş var. Bazı yerlerde hava çok esiyormuş, lodos varmış. Ama Trabzon'da gerçekten yaz gibi, bahar gibi bir hava var. Çok güzel, muhteşem bir hava var. Ben de bugün sizlere şu çok güzel, böyle muhteşem çiçekler açan sukulentleri tanıtmak istiyorum. Bazı türlerin çiçekleri gerçekten çok hoş oluyor, çok güzel oluyor. Bu türler hangi türler? Hani belki bilmek istersiniz ve almak istersiniz diye onları size tanıtacağım. Ben şahsen çiçeklerine bayılıyorum. Bazı türlerin çiçekleri gerçekten çok güzel oluyor, çok harika oluyor. Şimdi ben öncelikle şu saksımla başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu gerçekten harika bir tür. Bütün mevsimlerde çiçek açıyor. Yazın bile üzerinde tomurcuklar vardı. Benim videolarımda görürsünüz. Bu Crassula Exilis. Arkadaşlar ilkbaharda tabii daha böyle dolu dolu açıyor. Benim hesabımda shorts kısmında videosu var bunun. Ayrıca Çiçekli Vlog Instagram hesabımda da en başta görünüyor bunun videosu. O kadar güzel bir sukulent ki çiçekleri böyle minik minik oluyor arkadaşlar. Bu şekilde fuşya rengi bir çiçeği var ama hani inanın her zaman çiçekli. Bakın bu mevsimde bile her yerinde çiçek dolu. Ben sürekli çiçeklerini buduyorum. Çiçeklerini budadıkça da sürekli yeni filizler veriyor arkadaşlar yapraklarını şuralarından. İstediğiniz kadar budayın, çoğaltın. Hiçbir sıkıntı yok. Yani o kadar güzel ve büyüyor ve çoğalıyor ki saksısını değiştirdim. Küçücük bir saksıdaydı. Büyüdü. Bayağı bir büyüyen de bir tür arkadaşlar. Çok gerçekten muhteşem çiçekleri o kadar harika oluyor ki bunun. İlkbahar videosunu mutlaka izleyin. Görürsünüz. Çiçekten hani görünmüyor. O kadar güzel oluyor. Böyle güzel bir sukulent bu. Çiçek seviyorsanız yani sukulentlerin böyle çiçekli olanlarını tercih edebilirsiniz. Gerçekten harika bir tür arkadaşlar bu. Crassula Exilis muhteşem formu var. Ben bunu bir internet sitesinden almıştım öyle. Çiçeğini görüp almıştım, beğenip işte bu şekilde. Çiçekli resmi vardı. Ve çok hoşuma gitti. Gerçekten de çok kolay bir tür. Bizim iklimimiz çok zor. Ben buna kesinlikle eminim. Çünkü biz nemli bir iklimde yaşıyoruz. Karadeniz iklimi çok nemli. Sukulentler nemi ve sıcağı sevmiyor. Ama bu ikisi yazın bizim için çok gerçekten zorluyor. Ama buna rağmen bu bitki mesela yazın hiçbir şey olmadı çok şükür ki. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam etti. Hastalıklara karşı da dayanıklı bir tür. Yani kesinlikle tavsiye ettiğim türlerden bir tanesi. Çiçeği harika oluyor.
Diğer bir tavsiye ettiğim çiçeği çok güzel olan, bol bebek yapan bir tür Echeveria ramillette. Arkadaşlar Ramilette'nin çiçeği böyle turuncu oluyor. O kadar güzel ki çiçek açınca size yine gösteririm ama YouTube videolarımda yine vardır bunun çiçeği, çiçekli videoların kısmında. Böyle gerçekten turuncu bir çiçeği oluyor. Araştırabilirsiniz Ramilette'nin çiçeğini. Bir de arkadaşlar çok dehşet bebek yapıyor. Benim bu Echeveria'm o kadar çok bebek var ki bakın şuralarda her yerden bebek patlatmış. Ve çiçek dalı da geliyor zaten. Bakın çiçek dalları üzerinde. Çiçek açacak inşallah. Normalde ilkbaharda çiçek açıyor. Hatta iki yerden sanırım çiçek verecek. Buradan da geliyor dal. Bu çok güzel bir çiçeği var arkadaşlar. Size göstereceğim. Bunun çiçeğiyle şunun çiçeği aynı. Bu da Echeveria Fabiola. Fabiola'nın formunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir formu var. Ben bunun formunu da çok seviyorum. Renklenmiyor arkadaşlar. Ama formu gerçekten muhteşem bir formu var. Echeveria Fabiola. Bebeği de var. İki tane böyle bebek de var çok şükür ki. Bunun çiçeğiyle Ramilette'nin çiçeği aynı arkadaşlar. Turuncu renk çiçek açıyor. Ve gerçekten çok güzel çiçekleri oluyor. Size ikisini de tavsiye ederim. Kesinlikle yani alın çiçek seviyorsanız, sukulentlerin çiçeğini seviyorsanız. Şimdi bir tane de şöyle bir türüm var arkadaşlar. Bu da Tacitus ailesinden ama tam Tacitus değil. Graptoveria Altair ismi. Graptoveria Altair. Bunun çiçekleri de Tacitus gibi yıldız yıldız oluyor. Çok fazla çiçek açıyor. Çiçekleri de böyle nasıl oluyor diyeyim size. Yıldız şeklinde pembe renk oluyor. Ama çok güzel çiçek açan bir tür bu da. Graptoveria Altair. Hani edinebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da çok güzel çoğalıyor. Çok çabuk çoğalıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Benim böyle bir fincan saksım vardı. Ona diktim. Böyle güzel güzel büyüyor. Yine çiçeği ve kendi çok tatlı, tontiş bir tür. Echeveria Sakura. Diğer ismi Echeveria Panda Face. Arkadaşlar iki tane ismi var. Benim normalde 6 taneydi. İki tanesinin ortasında Mayıs ayı gibi sonlarına doğru su bıraktığım için iki tanesini çürüttüm. Benim hatam yani yüzünden çürüdü. Şuradaydı onlardan. Çok güzel bir tür. Bunun da çiçekleri o kadar güzel oluyor ki pıtır pıtır böyle çiçekler veriyor bu. Ben bu türden yine görürsem yine almak istiyorum. Hatta böyle koca bir saksı yapmak istiyorum. Çok güzel, çok sevdiğim minik bir tür. Renkleniyor da bu arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz biraz. Çok harika bir tür. Buradaki şampanya arkadaşlar. Echeveria şampanya. O da çok güzel büyüyor yani muhteşem oldu. Şu Purple Delight bebesi. Renge bak, tatlılığa bak Allah'ım.
Böyle bir diğer türüm yine çiçeği muhteşem olan tür. Echeveria Dondo arkadaşlar. Dondo da çok güzel böyle renkte yaptı. Harika aslında, size şöyle göstermek istiyorum da tam rengi çıkıyor mu? Evet, şurada biraz daha belli oluyor. Böyle mor oldu. Çok güzel renk yaptım. Çok da güzel büyüyor bu. Echeveria Dondo yine çiçeği çok güzel türlerden bir tanesi. Tavsiye ederim bunu da. Bir diğer çiçeği güzel tür de arkadaşlar bu Echeveria Minima Blue. Bakar mısınız renge, güzelliğe, forma? Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Böyle yaprak uçları bu şekilde pembeleşiyor. Tırnakları çok güzel oluyor ve çok güzel de bebek yapıyor arkadaşlar. Güzel güzel büyüyor böyle. Hiç formunu da bozasım gelmiyor zaten. Kesip böyle çok güzel dolu dolu bir saksı. Bu da harika çiçekler açıyor. Bunun çiçekleri bir tık daha farklı mesela şeye göre. Ramilette ve Fabiola'ya göre çiçekleri daha farklı ama çok harika çiçek açıyor arkadaşlar. Dolu dolu çiçekler açıyor. Saksı dolusu diyebilirim. Abartmıyorum yani. Gösteririm size mutlaka. Evet arkadaşlar bu şekilde çiçeği güzel açan türleri size göstermiş oldum. Şimdi size diğer sukulentlerimi de şöyle bir gezdireyim. Ondan sonra videoyu tamamlayayım. Arkadaşlar Opalinam bu şekilde güzel güzel büyümeye devam ediyor. Renkler muhteşem ama şu an çok parladığı için renkler tam belli olmuyor. Şurada bir perlem var. Mauna Loa kocaman oldu zaten. Şu da çok harika oldu. Agavoides'ım. Renge bakar mısınız ya Allah'ım. Bunlar işte böyle böyle kendini sevdiriyor, bağımlı hale getiriyor. Ondan sonra da biz bunlarla uğraşıyoruz böyle. Yoksa uğraşılır mı hiç bunlarla? Bu kadar uğraşılmaz. Size ne göstereceğim bakın. Bu benim Atlantis'im arkadaşlar. Yavruları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o kadar çok bebesi var ki. Yani bu kadar bebeği büyütebilecek mi? Şüphelerim var tabii ki. Şu baştakiler güzel büyüyor da alttakiler sanki sıkış pıkış olmuş. Onları ayırmam da mümkün değil yani çok küçükler. Atlantis arkadaşlar. Şurada da benim böyle 3 rozetli bir Magic olabilir. Bilmiyorum. Bir perlenin değil bu. Perleden daha böyle soft bir rengi var. Ne olduğuna dair bir fikrim yok ama böyle güzel bir türüm var burada. Şu Yellow Humbert'lerim. Bunun çok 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 güzel ya. Çok güzel bir tür. Gerçekten muhteşem bir tür. Şöyle göstereyim size rengini.
Güneşte de çok parlıyor ama gerçekten böyle harika bir tür. Bebek de yapıyor arkadaşlar. Alttan görüyorsunuz bebekleri. Büyüyor. Güzel güzel büyüsünler onlar da. Arkadaşlar size ne göstereceğim bir de. Benim şurada Baran Bold'un bir tane dalı vardı. Dalını tutturmuştum. Şuradan bakın bebek vermiş. Özel tür biliyorsunuz Baran Bold. Yani çiçek dalları bebek veriyordu zaten, biliyoruz bunu. Sizler de biliyorsunuz ama yani çok ne bileyim değişik bir şey. İnsan böyle gerçekten mutlu oluyor. Devam edelim. Şu benim güzeller güzeli siyonum. Bunlar köklenmedi. Köklensinler, toprağa alacağım. Bunların da tepeçeliğini almıştım biliyorsunuz ki. Böyle buraya koydum ki köklensinler diye. Şöyle 3 rozetim var. Üçünü de bir saksı yapacağım Allah izin verirse. Şurada da özel türlerim var. Size onları göstereyim. Çok parlıyor. Şurası iyi. Bu arkadaşlar böyle uçuk pembe olan Frost Flower. Yanındakiler Minibel. Şu Raindrop. Çok güzel renklendi o da. Şu arkadakiler de sevda ağacının farklı bir türü. Ama şu Frost Flower'lar çok güzel renk yaptılar. Böyle pudra pembesi oldular. Gerçekten muhteşem oldular diyebilirim. Harika renkleniyorlar. Yine tepe çeliğini almıştım. Echeveria Meridian'im arkadaşlar. Çok güzel bebek yaptı bakın. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane meridyenim olmuş oldu. <laughs> 7 tane meridyen bebeği. Yani bu türler çok bereketli. Bir de çok böyle şey dizilmişler. Ne diyelim ona? Çok estetik dizilmişler. Böyle üst üste S şeklinde dönüyor gibi. Çok güzel bebek yapmış, vermişler. Şurada ben tepe çeliği almıştım. Neydi bunun da? Markus. Markus da bir sürü bebek yapmış arkadaşlar. Şu an göremiyor musunuz bilmiyorum ama şuralar hep bebek dolu. Şuralarda da var. Patlamış yani. Bir sürü bebek patlatmış. Yine bakın size Siyon'umu göstereyim. Siyon bu yukarıda gösterdiğim deminki Siyon'un bu tepe çeliği alınmış saksısı. O kadar çok bebek var ki arkadaşlar, siz bilmiyorum fark ediyor musunuz ama yani her yerden böyle minik minik küçük küçük bebekler patlatmış. Gerçekten Siyon çok bereketli bir tür yani, inanılmaz bebek yapıyor. Şu da çok büyüdü, uzadı. Echeveria Fanfare. Yine devam edelim. Şurada yine tepe çeliğini aldığım bir türüm vardı. Echeveria Peabody Deer. Özel tür biliyorsunuz. Çok da satış yaptım o türden. O kadar çok yine bebek yapmış ki her yer şu anda bebek geliyor. Bir sürü bebek dolu. Bakalım göreceğiz nasıl olacak büyümüş halleri.
Yine bebek yapan türlerimle devam edeyim. Şurada çok güzel bir perforatam var arkadaşlar benim. Ben bunu çoğalttım. Kese kese şu kadar oldular. Bunları da keseceğim. Bunu böyle bir saksı yapmayı düşünüyorum. Bu böyle çok böyle etli yapraklı bir perforata. Çok da dayanıklı ve çok güzel bir tür bence. Çok sevdiğim bir tür. Bunu da böyle bir saksı yapmayı düşünüyorum. Ayrı buradan alıp bu güzellikte rahatlar birazcık daha. Devam edelim arkadaşlar. Evet, para ağaçlarım çok güzelleşti. Bakın dibindeki minörler. Para ağaçlarım gerçekten çok güzelleştiler. Yine sevda ağacım büyümeye devam ediyor. Çok seviyorum onu da. Harika büyüyor. Arkadaşlar şöyle size Lüellam'ı da göstererek videoyu kapatacağım. Lüellam çok güzel oldu ama rengi güneşte daha güzel belli oluyor. Böyle kıpkırmızı bir kız oldu. Çok harika renklendi. Böyle daha sonra yine daha uzun bir video yaparız inşallah. Çok uzatmayayım. Videoyu sonlandırayım. Videolarımı izleyen, takip eden, sürekli mesaj atan, yorum yazan herkese sonsuz teşekkürler. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.